Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Barbie'min eşyalarını toplayacağım. Yani valiz eşyalarını diyelim. O zaman hadi videoya geçelim. Evet. İlk önce e, kıyafetlerden başlayalım. Bir tane şöyle bir elbise var, pembe. Ceket. Bir tane külotlu çorap. Bir tane böyle bir elbise. E, şey şöyle göstereyim. Bir tane yastık, bir tane de kılıfı. Böyle yastık kılıfı oluyor. Bir dakika, olmuyor. Bakın böyle içinde de yastık var. Ee, burada bir tane valiz var. İçi boş. Doldurmadım şu anlık. Eşyaların hepsi çünkü dışarıda. İki tane şöyle kolye. Bir tane fotoğraf makinesi. Frisbee Barbie işaretiyle. Bir tane böyle bir dondurma. Çok güzel. Bir tane su şişesi. Barbie ayakkabıları. İki toka. Bir tane çanta. Bir tane daha çanta. Bir tane bu. Bir tane de bu. Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.